Bir zamanlar şirin mi şirin bir mahallede komşuları Hatice Nine'nin çiçeklerle dolu bahçesinde neşe içinde oynayan Ömer ve Elif adında iki arkadaş yaşarmış. Bir öğleden sonra körebe oynarken Ömer istemeden Hatice Nine'nin çok sevdiği camdan yapılmış minik kuş evini devirmiş. Kuş evi yere düşüp paramparça olunca Ömer'in yüzü bembeyaz kesilmiş, yüreği titremeye başlamış. Elif, arkadaşının üzüntüsünü görünce, "Korkma Ömer, Hatice Nine'ye gerçeği söylemeliyiz. Dürüstlük en güzel yoldur," demiş cesaretle. İki çocuk kırık kuş evinin parçalarını toplayarak utangaç adımlarla Hatice Nine'nin kapısını çalmışlar. Ömer gözleri dolu dolu, "Hatice Nine, çok özür dileriz, kaza ile kuş evinizi kırdık," diye fısıldamış. Hatice Nine onları sıcak bir tebessümle karşılamış. "Canım yavrularım, dürüstlüğünüz kırık bir eşyadan çok daha kıymetlidir," diyerek ikisine de sarılmış. Ömer ve Elif doğruyu söylemenin verdiği iç huzurla bir eşyayı kaybetmektense güveni kazanmanın ne kadar değerli olduğunu o gün anlamışlar.